Allah'ın ayetlerine karşı ilgisiz kalan adamdan daha zalim hiç kimse yoktur. Allah'ın emirlerinden yüz çevirmek bir suçtur ve hem ahirette cezası vardır hem de dünyada cezası vardır. Allah'ın kitabına karşı ilgisiz olanlar, Allah'ın ayetleri kendilerine hatırlatıldığı halde safa yatanlar, anlamama numarası yapanlar, konuyu değiştirenler, anlamasınlar diye onların kalplerine perde koyan, onların kulaklarına ağırlık koyan biziz diyor Allah Azze ve Celle. İlgisiz kaldıkça Allah onların kalplerini biraz daha katılaştırıyor. İlgisiz kaldıkça Allah onların anlamalarını biraz daha onların ellerinden alıyor. Ne kadar açık, seçik anlatsanız da adam anlamıyor. Size boş gözlerle bakıyor. Siyasetten konuştuğun zaman çok cevval. Futboldan konuştuğun zaman değme yorumcuya taş çıkarır adam. Sanattan konuştuğun zaman saatlerce konuşur adam. Ama sıra Allah'ın dinine geldiği zaman asalağa dönüşü veriyor. Çünkü Allah anlamasına engel olmuştur.